Herkese selam millet, ben Yiğit ve bugün sizlere Photoshop'ta göz rengi nasıl değiştirilir bunu göstereceğim. Öncelikle hemen yeni bir katman oluşturmamız gerekiyor. Bu katmanı boyayacağız çünkü. Yeni bir katmanımızı oluşturduk. Katmanımızı seçtik. Daha sonra klavyemizden Z tuşuna basarak veya buradaki ikona basarak e, şu şekilde gözlerimize yaklaşıyoruz. Gözlerimize bayağı bir yakınlaşmamız gerekiyor. Çünkü yakından çizim yapacağız şimdi. Bu işlemi yaptıktan sonra fırça aracımızı seçeceğiz. Bunu seçmek için klavyemizden B tuşuna basabiliriz veya buradan fırça ikonuna tıklayabiliriz. Şuradan küçük oka bastığımızda fırçamızın ayarları gelecektir. Ben buradan fırça büyüklüğümü on sekiz yapıyorum. on sekiz yapmamın sebebi göz bebeğimle e, beyaz kısım arasında kalan kısmı boyayacak olmamız. Buraya on sekiz büyüklüğü gayet ideal. İlk fırçamızı seçiyoruz. Siz yuvarlak olan diğer fırçaları da seçebilirsiniz. Sertliğimiz sıfır, opaklığımız yüz. Her şey tamam. Rengimizi de aldık. Mavi tonlarını seçiyorum ben. Katmanımızı seçiyoruz arkadaşlar. Yeni oluşturduğumuz katmanımızı şuradan boyamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi göz bebeğimize çok taşırmadan içerisini güzelce boyuyoruz. İçerisini boyadık. Şimdi yapmamız gereken şey katmanımız tekrar seçiliyken bir karışım eklemek. Karışımdan normal yerine buradan yumuşak ışığı seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göz rengimiz çok güzel oldu. İçine yedirildi. Şimdi yapmamız gereken şey bu katmanımıza bir efekt ekleyeceğiz. Buradan şu ikona basıyoruz ve ton ve doygunluğu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra şuradaki aşağıdaki e, katmanın üzerine uygula seçeneğini seçiyoruz. Buna bastığımız zaman böyle bir ok geliyor ve sadece bu katmanımıza etki edecektir. Daha sonra şuradan ton kısmını gördüğünüz gibi şöyle sağa sola hareket ettirdiğim zaman neredeyse dünya üzerindeki bütün renkleri gözlerimize uygulayabiliyoruz. Şöyle bir mavi rengini elde ettim ben. Tekrar yakınlaştırma aracımı seçip uzaklaştırdığım zaman gördüğünüz gibi çok güzel bir maviye boyadım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna basmayı, kanalımdaki diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.